Maden ilçesinde bulunan ve Selçuklu dönemine ait Maden Tarihi Köprüsü iki bin on dokuz yılında bakımsızlıktan ve heyelan nedeniyle çöktü. Elazığ'ın Maden ilçesinde Selçuklular döneminde inşa edilen ve koruma altındaki Taşkemer Köprü iki bin on dokuz yılında çöktü. Uzun bir süredir büyük çatlakların oluştuğu tarihi köprü uzun yıllar Maden ilçesinde ulaşımın en önemli güzergahlarının başında geliyordu.
Şimdi burada tabii tescillenmiş e, tarihi köprümüz e, Selçuklular döneminde yapılmış. E, karayolunun ilçeyle bağlantıyı sağlayan bir köprü. Yalnız e, bin dokuz yüz otuz dörtlü yıllarda köprü karayolları tarafından tekrar bir tadilat görmüş. O günden e, bugüne ilçemize hizmet veriyor.
Sadece bin dokuz yüz otuz dört yılında Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından tadilatı yapılan tarihi köprü daha sonra kaderine terk edilmiş ve beklenen olumsuzluk iki bin on dokuz yılında köprünün tamamen çökmesiyle yaşanmıştı.
yirmi otuz yıl önce e, yeni köprü yapılarak o tarihi köprümüz atıl vaziyette kaldı. Daha sonradan madende işte, harfiyat sonucu oluşan heyelandan kaynaklı, oradan e, oluşan baskı sonucu köprünün ayaklarında çatlama oldu. E, ve süreç içerisinde sizin de gördüğünüz gibi köprünün bir tarafı tamamen yıkılmış oldu. Yani bu tarihi köprüyü doğrusu e, muhafaza e, edememiş olduk.
Köprünün kaderine terk edildiğini ifade eden Maden Belediye Başkanı Orhan Yavuz, köprüye karşı ilgililerin herhangi bir çalışma yürütmediğini söyledi.
Normal şartlarda bir e, kültür e, eserinde onay almadan bir tadilat, bir çivi dahi çakamazsınız. Ancak burada bu köprü yıkılmasına rağmen herhangi bir adım atılmadı. Bununla alakalı bir çalışma da yapılmadı. Köprü yıkıldıktan sonra bizlere e, belediyeye bir yazı geldi. Orada varsa tarihi taşlarının korunması. Doğrusu burada da yani tarihi herhangi değer taşıyan herhangi bir taş da kalmamış. O günkü şartlarda neticede köprümüz şu anda yıkılmış vaziyette.
İlçe halkı tarihi köprüye sahip çıkılmadığını söyleyerek duruma tepki gösterdi.
Bize burayı kapatıp bir vasıta geçirmezken buraya hükümet konağını yıktılar, koca tırı buradan getirdiler, geçirdiler. İçindeki malzemeleri alıp götürdüler. O tırlar anladım buradan geçti, yıkılmadı da buradan şimdi bir taksi gidince yıkılacak.
Heyelan ve bakımsızlıktan dolayı tarihi köprü herkesin gözleri önünde göz göre göre yok oldu.
Fırat Üniversitesi'nce, Elazığ Valiliğince yaptırılan bir, e, hazırlatılan bir rapor var. O raporda da tamamen e, bu köprünün yıkılması, bu heyelan harfiyat kaynaklıdır. Harfiyat döküldüğü için oluşan baskı sonucu bu köprülerde çatlama ve kırılma oldu. Şu an, şu anda köprü hizmet vermiyor. Şehre giriş çıkış başka kanaldan verildi. Yeni bir köprü yapılıyor. Ama şu anda maalesef köprümüzü, tarihi köprüye sahip çıkamadık.